Büyük Örtülü Köyü'nün sevilen yüzü, iki dönem boyunca muhtarlığımızı yapmış olan Doğan Kaygusuz'u yakından tanıyalım. O köyümüze olan sevgisini ve bağlılığını her zaman hissettirmiş, görevi boyunca köyümüzü daha iyi bir yer haline getirmek için büyük bir özveriyle çalışmıştır. Doğan Kaygusuz, muhtarlık yaptığı süre boyunca köyümüzün güzelleşmesi ve sosyal yaşamına kadar pek çok alanda önemli projelere imza attı. Köyümüzün sokaklarına döşenen 12 bin metrekarelik parke taşı modern ve düzenli bir görünüm kazandırdı. Çocuklarımız için neşe kaynağı olan yeni çocuk parkı ve ailelerimizin bir araya gelebileceği piknik alanı da onun sayesinde hayata geçti. Kullanılmayan köy okulunu vefalı bir şekilde taziye evine dönüştürerek iyi ve kötü günlerimizde bir araya gelebileceğimiz bir mekan yarattı. En büyük hizmetlerinden biri ise köyümüzün can damarı olan su sorununa kalıcı bir çözüm getirmesiydi. Sulama kanalını içme suyu projesine dönüştürerek köylülerimizin temiz ve sağlıklı suya ulaşmasını sağladı. Tüm bu değerli hizmetleri için Doğan Kaygusuz'a bir kez daha teşekkür ediyor, halen köyümüzde sürdürdüğü hayatında kendisine sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir ömür diliyoruz.